Different Google categories. Farklı Google e, kategoriler. Using different search groups while using Google helps you find the correct information. Farklı araştırma grupları kullandığınızda daha doğru bilgiler edinmenizi sağlıyor. Burada görüyoruz kategorileri. All, hepsi, books, kitaplar, videos, haberler, resimler daha çok. Here is a chart that shows Lilo's internet habits. Lilo'nun internet alışkanlıklarını gösteren bir e, chart var. Watching vlogs, vlog izlemek, kitap okumak, fotoğrafa bakmak, haberlere bakmak. Which search group does Lilo click on half of the time? Zamanın yarısında Lilo hangi search grubunu, araştırma grubunu kullanıyor? Görüyoruz ki yarısında watching vlogs, yani video izlemek için video grubunu tıklıyor, grubuna tıklıyor. B. Mister Zuzak writes some questions on the board. Tahtaya birkaç soru yazıyor Mister Zuzak. What does it mean? Ne demekler? Üç tane boşluğumuz var. Which of the students gives an incorrect answer? Hangi öğrenci yanlış bir cevap veriyor? Let's see. Writing something about a post or picture on the internet to share your thoughts. Düşüncelerinizi paylaşmak için e, internete bir post ya da bir resim hakkında düşüncenizi yazmak. Bu ne demek? Comment, yorum. Doğru. Two, looking at different stuff on the internet like websites, pictures or videos. İnternette farklı şeylere bakmak, web sitesi gibi, resim ya da video gibi farklı şeylere bakmak. Browse, gezinmek, bakmak oldu. To enter your username and password, isminizi ve e, hesap kullanıcı isminizi ve şifrenizi girmek için to get into your computer, phone or any online accounts, e, hesaplarınızı girmek için bunları kullanmak, yani log on, giriş yapmak. Ama upload, bir şey yüklemek hakkında herhangi bir açıklama olmadığı için D. Hi Dad, I want to buy something from the internet but your card isn't working properly. Merhaba baba, internetten bir şey almak istiyorum ama kartın düzgün çalışmıyor. What do you mean? Ne demek istiyorsun? I mean, demek istiyorum ki it doesn't let me pay. Ödememe izin vermiyor. I understand. Anladım. Did you enter the C V V? C V V'yi girdin mi? Is it that long number on the front of the card? Kartın önündeki uzun numara mı? No. It's the three digits on the back of the card. Kartın arkasındaki üç rakam. You need to enter it to pay. Ödemek için ona girmen gerekiyor. Okay, thanks. Which of the following shows the part of the card that Sarah needs? Sarah'ın ihtiyacı olan kısmı hangisi gösteriyor? Burası ismi gösteriyor. Burası önündeki uzun numarayı gösteriyor. üç tane rakamı arıyoruz. Burada tarih var. Yine dört tane sayı var. Ama burada üç rakam C V V C. C V V C.
Miley is flying to Paris. Miley e, Paris'e uçuyor and wants to use the internet on the plane ve, inter ve e, uçakta interneti kullanmak istiyor. But she doesn't know her flight number, ama uçuş numarasını bilmiyor. Which step can she not complete? Hangi basamağı yapamıyor? Bakalım, uçuş numarasını bilmiyor. Önemli bilgi bu. Download the three D Jet app. three D Jet uygulamasını indir and click on the Wi-Fi option ve Wi-Fi opsiyonuna tıklayın. Enter your flight details. Uçuş detaylarınızı girin and select connect ve bağlanın. Follow the on-screen instructions and buy and activate Wi-Fi access. E, on, e, ekranda gördüğünüz e, tarifi takip edin ve e, satın alıp aktive edin. Enjoy browsing in the sky. Uça, e, havalimanında inter, uçaktayken internetin tadını çıkarın. Ama burada uçuş numarasını bilmediği için, flight details'ını, uçuş detaylarını bilmediği için ikinci basamakta tıkanıyor, devam edemiyor. Our answer is B. Sam Hillshaw made a cool new social networking site just for teens called Don't Be Real. Sam Hillshaw yeni bir sosyal medya sitesi başlatmış. Sitenin adı da Don't Be Real. On this site, bu sitede when you upload a photo, resim yüklediğinizde only half of it shows up first. Sadece yarısı görünüyor. Then your friends have to guess what you're doing in the picture to see the other half. Sonra arkadaşlarınız resmin diğer yarısında ne olduğunu görebilmeleri için tahmin etmeleri lazım. To join, katılmak için you need to create an account. Hesap açmanız gerekiyor and enter some personal information about yourself. Kendiniz hakkında birkaç bilgi vermeniz gerekiyor. You can use the site on your phone or on any web browser. Telefonunuzda ya da istediğiniz bir internet e, aracında kullanabilirsiniz. All you need is a good internet connection. Tek ihtiyacınız olan şey güzel bir internet bağlantısı to start sharing your photos and having fun. Resimlerinizi paylaşıp eğlenmeye başlamanız için. Which of the following is true about the social, social networking site Don't Be Real? Don't Be Real hakkında hangisi doğrudur? It is a reliable search engine for teens to complete their school assignments. Gençlerin okul ödevlerini tamamlamaları için iyi bir e, search engine'dir. Arama motorudur. Değil, arama motoru değil. Users can only communicate with emojis. Kullanıcılar sadece emojilerle iletişim kurabilir. No. Profiles are anonymous. Profiller e, bilinmez, anonim, e, anonimler, kim olduklarını bilmiyoruz. And do not require any personal information ve hiçbir kişisel bilgi girmenize gerek yok. No. The teens need to guess the activity correctly to unlock the full photo. Gençler resmi tamamen kilit, kilidini açmak için, tamamını görebilmek için aktiviteyi doğru tahmin etmeleri gerekiyor. Yes, our answer is D.
Which of the following internet packages are suitable for the Wilson family? Hangi internet paketi Wilson ailesi için uygundur? Bakalım, dört kişiler. Parent one, ilk ebeveyn, works from home, evden çalışıyor. Attends video conferences, video görüşmeleri yapıyor and sometimes streams videos. Bazen de videolar izliyor. Parent two, ikinci ebeveyn, enjoys watching movies in H D. H D filmler izlemeyi seviyor. Child one plays online games and joins virtual classes. Online derslere katılıp oyun oynuyor. Child two watches YouTube videos, YouTube videosu izliyor, sosyal medya kullanıyor ve bazen büyük e, dosyalar indiriyor okul projeleri için. Bakalım hangi paket onlar için uygundur. Suitable for light internet users who browse the web, check emails and sometimes stream videos. E, hafif internet kullanıcıları için uygun, mail için, maile bakmak için ve bazen videolar izlemeleri için. Standard package, standart paket, ideal for homes with multiple users, birçok kullanıcının olduğu evler için uygun. Who stream H D videos, H D videolar izleyen, play online games, online oyunlar oynayan and join video conferences at the same time. Ve video hmm, konferanslarına, video toplantılarına katılanlar için. Yes, our answer is B. Premium, perfect for small businesses, küçük işletmeler için. No. Designed for gamers with high internet need, oyuncular için tasarlanmış. Um, no, ultra package de gerek yok. Our answer is B. Lana Del Rey is a famous singer. Lana Del Rey ünlü bir şarkıcı and uses her phone all day ve tüm gün e, telefonunu kullanıyor. She downloads movies to watch on flights. Uçakta izlemek için filmler izliyor. Browses YouTube, YouTube'da geziniyor to listen to the newest songs, yeni şarkıları dinlemek için and uploads her music to Spotify ve Spotify'a kendi şarkılarını yüklüyor. She never talks on the phone. Hiçbir zaman telefonda konuşmaz. She only contacts people via social media and email. Sadece internet, sadece insanları sosyal medya ve mail ile iletişime kuruyor. Which of the following icons, icons does not Lara, Lana click on? Hangisine hiç kullanmıyor, hiç tıklamıyor? Burada görüyor ki she downloads movies, film indiriyor, indirme butonuna tıklıyor. She uploads her music, filmlerini Spotify'a yüklüyor. Doğru. And uh, she sends people emails, mail gönderiyor ama asla she never talks on the phone, telefonda arama yapmıyor. Cevabımız D. Mister Stanford does a survey of the internet habits of four of his students. Dört tane öğrencisinin internet alışkanlıkları hakkında bir anket yapıyor. Here are the results. Dört öğrencisini de burada görüyoruz. Which two students only use the internet for educational purposes? Hangi iki öğrenci interneti sadece only eğitimsel amaçlar için kullanıyor? Hemen bakalım. Do homework, eğitimsel amaçları tıklayalım. Do homework, play games, oyun oynamak, practice foreign languages, yabancı dil pratiği yapmak, do online banking, online bankacılık, join online courses, online kurslara katılmak. Hangi iki öğrenci sadece bu üçü için kullanıyor? Hemen görebiliyoruz ki mavi yani Angel doğru. And Lou aynı şekilde ödev ve online kurslar için kullanıyor. Doğru. Lou and Angel C. Hey everyone, merhaba herkes. I want to talk about how I got addicted to the internet. İnternete nasıl bağımlı olduğumu anlatmak istiyorum. It started when I got my first phone at thirteen. on üç yaşımda ilk telefonumu aldığımda başladı. I used to spend hours scrolling through social media and watching videos. Saatler boyunca sosyal medyada takılıp video kaydırmakla geçiyordu zamanım. But it wasn't good for me. Ama benim için iyi değildi. And I started ignoring my friends and family. Ama arkadaşlarımı ve ailemi görmemezlikten gelme, gelmeye başladım. My grades went down. Okuldaki notlarım düştü. And I felt unhappy ve üzgün hissettim. I needed, I had to change. Değişmem gerekiyordu. With help from loved ones, sevdiklerimden yardımla I started using the internet less. İnterneti daha az kullanmaya başladım. I found other things to do and I'm happier now. Yapmak için değişik şeyler, daha farklı şeyler buldum ve şu an daha mutluyum. If you're addicted to, eğer sen de bağımlıysan, please know you're not alone. Yalnız değilsin. You can make changes and feel better. Değişiklikler yapıp daha iyi hissedebilirsin. Thanks for listening, Mark. Which of the following is a suitable title for the blog post? Hangisi blog post için uygun bir başlıktır? Internet addiction is not real. İnternet bağımlılığı gerçek değil. No. How to change your school grades. Okul ders notlarını nasıl değiştirirsin? No. My internet journey. Benim internet yolculuğum. How I changed. Nasıl değiştim? Yes. My first telephone. İlk telefonum. No. Our answer is C. My internet journey. Benim internet yolculuğum. How I changed. Nasıl değiştim? Mister Jackson asks his students some questions. Which student answers his question incorrectly? Hangi öğrenci yanlış cevaplıyor sorusunu. Can you explain what a modem is? Modem nedir? It's a device, bir cihaz that helps you connect to the internet. İnternet bağlantısını bağlanmaya yardımcı olan. Doğru. What are your internet habits? İnternet alışkanlıkları nelerdir? I connect with my computer. Bilgisayarımla ba- bağlanıyorum. Bu bir alışkanlık değildir. What does this icon mean? Bu ikon ne demek? It means you need to click on it to download something. Ona tıklayıp bir şey indirmeniz gerekiyor demek. What do you mainly do on the internet? İnternette çoğunlukla ne yapıyorsun? I do research for my school projects. Okul projelerim için araştırma yapıyorum. Our answer is B. I connect with my computer. Bilgisayarımla bağlanıyorum. What are your internet habits? İnternet alışkanlıkları nelerdir? Bunun cevabı bu değil. B.